Merhaba değerli izleyiciler, sizler için Emanet dizisinin güzel oyuncuları Seher ve Yaman'dan en güzel aşk paylaşımlarını sunacağız. Yeni bölümde gittikçe aşkları büyüyen bu güzel çiftleri şimdi nikahtan sonra balayı sürprizi bekliyor. Bakalım balayında hangi romantik gelişmeler olacaktır? Sizler de merak ediyorsanız kanalımızı izleyip destek olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Evet, şu an pazar günündeyiz, 14 Şubat. Dışarıda yaklaşık 30-35 santimetre bir kar var. Ve biz bu soğuk koşullarda içimizin sıcaklığıyla size yeni bölümler çekmeye çalışıyoruz. Keyifle çalışıyoruz. Siz de bizi izlemeye devam edin. Emanet yeni bölümüyle az sonra devam edecek.